Arkadaşlar bugün sizinle beraber yumurta toplayacağız. Ben bir tane bak şu arabaları almak için arkadaşlar. Ben bir, bir önceki değil de işte bir videoda demiştim size nasıl alınıyor diye, öğrendim şimdi. Bakın şuradakine tıkladığımızda başlıyor. Şimdi arkadaşlar burada bir tane buldum. Arkadaşlar şu ban değil. Hastanede var bir tane. Arkadaşlar ben bunu araştırarak buldum. Aa bak orada da var, gördüm. yirmi tane varmış arkadaşlar. Allah Allah, kafam sıkıştı. Aha orada da var. Aldım, dört tane aldım. Orada da var, gördüm. Bakın şurada turuncu. Gördünüz mü? Alacaktım şunu, alamadım. Bakın şurada tam da. Diyorum. Arkadaşlar. Çok mutluyum. Aldım. Beş tane buldum şu anda. Aa, o, okulun orada da var. Koş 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 koş. <clears throat> Aldım. Altı tane aldım. Arkadaşlar şuradan şuradan kaç tane topladığıma bakabilirsiniz. Şimdi okulun içine de bakalım. Okulun içinde de olabilir. Şimdi burada yok. Bu tarafa da geçemiyoruz. Niye? Aa, geçti. Geçiliyor mu? Neyse. Bir dakika, buraya geçince kırmızı mı? Neyse. Okulun içinde yok galiba arkadaşlar. Exit. Aha. Hadi. Aha mor da, mor var orada. Bir tane daha gördüm yukarıda. Şuradan alayım bir moru. Aha aldım. Şurada mavi var bir tane, onu da alayım. Arkadaşlar heyecanlı yapıyorum çünkü heyecanlanıyorum. dokuz tane aldım hadi ya. Aha kaydıran orada var.
Ya kayma kayma. Aldım aldım. O o oş. Aha parkta var. Aldım. Nerede nerede? Aha orada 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 orada. Oraya nasıl çıkacağım ben? Aldım. Ay. Hı. Başka nerede olur? Aha orada var. on iki tane oldu arkadaşlar. on üç. Sonunda çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar. Orada mavi var. on dört. İnşallah hepsini bitiririm arkadaşlar. Hadi ya, altı tane kaldı. Aha gördüm orada. Aldım. Böyle farklı yerlere de bakalım. Bana farklı yerlere saklıyorlar. Nerede olabilir? Arkadaşlar. Otelin arkalarına da bakalım. Arkadaşlar beş tane daha alırsak tamamlanıyor. Ha, bura girilmez arkadaşlar. Buralarda yok yani. Aha yukarıda gördüm. Hadi hadi. Oh. Aldım. Ya ben buraya geçemem. Hadi ya, dört tane daha bulacağım. Lütfen bulayım. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Of. Arkadaşlar yorumlara yazın. Aha gördüm gördüm gördüm. Vallahi gördüm. Orada koş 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 koş. Mor bir tane var orada. Aldım. Buralarda mı? Bence yoktur. Hı. Üç tane daha kaldı. Sekiz, dokuz, yedi. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ya.
Tamam.
Hadi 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 bulayım lütfen gör.
Bir,
Ya şimdi sana binecek halim yok.
bir, bir yaptım.
Normalde sana hep binerdim de. Şimdi binemem. Daha önemli konu var.
İki,
Ya nerede olabilir? Nerede olabilir? No. Arkadaşlar. Ya nerede? Hmm. Arkadaşlar fikir verin. Bulamıyorum.
kaydıran, kaydıran üstünde mi?
Bakınıyorum arkadaşlar. Bulmak için bakınıyorum.
Kaydıran üstünde ne işi var?
Siz görebiliyor musunuz? Ben hala göremedim.
Onun, o ne lan? O ne lan? Uy. Al, yedi tane
Hala yok.
kaldı. Sekiz. Güzel. Orada
Ya bulamıyorum.
var. Yaptım sekiz tane. Buldum. Buldum.
Onda yokmuş.
Bir altına yaptım sekiz tane.
Bir dakika şimdi almayı desem ne olur?
Belki beni yasak. Hı hı.
Şunları ne ya? Şunlar alınmıyor mu ya?
Buldum.
Alınmaz. Arkadaşlar herkes şundan alıyor. Ben de onu alacağım çünkü o çok güzel. Bir bulamadım ya. Arkadaşlar nereye kaldı bakmadım. Aslında aha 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 gördüm, vallahi gördüm orada. Yemin ederim orada. Çok ünlü. Hadi be, iki tane kaldı, hadi be. İki tane daha bulursam tamamlanacak. Var ya şansıma. Hadi ya, bul bul bul. Bakıyorum. Hmm. Hmm. Arkadaşlar nerede bulacağım?
Arkadaşlar bulamıyorum. Ya nerede olabilir? Buradakini bile aldım yani. Ay bir dakika. Hı. Ya. on dokuz yirmi, on dokuz yirmi, on dokuz yirmi. Bulacağım, bulacağım. Ekran dönmüyor. Hı. Arkadaşlar nasıl olmuşum? Elime şunu aldım. Yo. Neyse. Konumuz bu değil. Hadi ya. Of. Hadi, hadi, hadi. Ay. Nerede olabilir? Neredeyse bakmadığım yer kalmadı yani. Gerçekten kalmadı. Havuzun içinde olabilir mi? Ay düştüm. Bence olabilir havuzun içinde arkadaşlar. Yokmuş ya. Bir dakika, şurada gizli yer vardı. Oraya da bakayım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Da yokmuş. Nerede bulabiliriz? Allah düştüm. Bulalım bakalım. Ay sinir oldum. Ne bulamadım. Hadi lütfen. Ya nerede? Arkadaşlar. Hmm. Nerede bulamıyorum.
Of. Arkadaşlar.
Şurada olabilir. Bence
Bir dakika. Evet arkadaşlar. Ya bulamıyorum. Yukarılara bir bakalım. En yukarılara. En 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 yukarı. Biri buraya girmiş mi? Ya arkadaşlar. Bulamıyorum. Aşırı zor. Nerede? Nereye saklamışlar? Buraya ben bakmışım hatırlamıyorum ama. Yani bakacağım. Bakmış, bakmış. Yani herhalde bakmış, bilmiyorum. Bir dakika, şu otel, oteller nerede? Otellerin oraya gitmem lazım.
yok, orada yok. Yok. Var.
Evet arkadaşlar.
Gittim ben.
Bir dakika. Evet arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Evet arkadaşlar. Açtım diyelim mi? Tamam. Bir sürü buldum ya. Arkadaşlar bu benim bu benim takipçim bana gösterecek yerlerini bu arada. Gösterecek bana yerlerini. Hadi gel. Galiba polis. Ben aldım onu. Ben aldım onu dedim. Evet şimdi
Biliyorum.
kanala unutmayın. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet.
Neyse. Tamam. Şimdi o zaman diyor arabaya binelim. Arkadaşlar bu yumurtayla çalışıyor. Allah. Evet şimdi beni götürüyor. Aha. Aldım. Bir tane kaldı dedi. Tamam ya. Ay. Araba gitti. Evet. Nerede var? Şimdi ku ne oldu? Orada da mı var? Arkadaşlar. Allah yardım ettiği için çok teşekkür ederim. Ama yardım etmese ben bunu yapamazdım. Oy. Ay yer düş. Ay. Hı. Nerede var ya? Arkadaşlar. Neredeyse son videolarımda Yok burada. Tamam geliyor. Evet. Şunun en üstüne var. Yok. Da yok mu? Yok. Sadece bir tane kaldı. Of. Arkadaşlar bir bulamadık. Maalesef. Maalesef. Arkadaşlar sizle konuşamıyorum nedense.
Yok. Arkadaşlar ben de arıyorum o sıra. Uf. Arkadaşlar çok az kaldı. Bu arada arkadaşlar bu araba ücretsiz. Aha. Bitti. Bay bay diyelim. Ve arkadaşlar size de bay bay. Teşekkür ederim. Sen olmasaydın bulamazdım. Neyse arkadaşlar bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.